Sevgili yatırımcılar, herkese merhaba. Yeni bir haftalık yorumla daha birlikteyiz. 23 Haziran haftası için haftalık yorumumuza başlayabiliriz. Şimdi bu hafta bildiğiniz gibi tabii ki bu savaş olayı ve cumartesi günü ABD'nin yaptığı bombalama sonrasında İran'ın ne cevap vereceği konuşuluyor veya nasıl bir şekilde aksiyon alacağı konuşuluyor. Bunların hepsini yaşayıp göreceğiz. Yalnız ben size biliyorsunuz çarşamba günü bir video çekmiştim ve bu videoda grafiklerde bu işin daha fazla büyümeyeceği yönünde sinyaller olduğunu belirtmiştim. Şimdi ABD bombalaması olduktan sonra da şu anda bakıyorum piyasalar Asya piyasalarında açıldı ve altın halen 3375 dolar seviyelerinde. Petrolde Chicago vadeliler açıldı ve onlar da 70 Brent petrolü 79 dolarlarda açılıp 77 dolarlara kadar bir geri çekilme yaşıyor. Şimdi tabii bu rakamlar henüz çok yeni rakamlar. Ancak en azından açılışta böyle bir gepli panik havanın olmaması bile bizim çarşamba günü çektiğimiz videodaki bu ihtiyatlı iyimser yaklaşımımızın sanki önümüzdeki süreçte öne çıkacağını ve bu işin daha fazla büyümeden bir şekilde yavaş yavaş işte Amerika'nın biz İran'ın nükleer hedeflerini vurduk ve amacımıza ulaştık şeklindeki bir kapatmasıyla da sonuçlanması şu anda en iyi senaryo gibi gözüküyor. Tabii Hürmüz Boğazı'nın kapatılması konusunda İran'ın bir oylaması vardı ve Hürmüz Boğazı kapatılması konusunda şu anda henüz bir aksiyon almadı İran. Bu da olumlu bir gelişme. Zaten petrolün yatay açılışında bence bu da etkili bir durum. Onun için şu anda biraz izle ve gör şeklinde bir yaklaşımla piyasada olmak lazım. Öncelikle bunu belirteyim. Tabii şimdi bunu biliyorsunuz, işte değer yatırımından bahsediyoruz. Değer ortak olduğunuz hissenin özelinde olmayan hareketlerin aslında sizin pozisyon değiştirmenize gerek olmayacağından bahsediyoruz. Siz ucuz bir hisseyi aldıysanız ve sabırla hedefinizi bekliyorsanız bu tarz hareketler sizin bu hissede belki imkanınız varsa pozisyon artırma fırsatı bile olabilir bu tarz gevşemeler. Değer yatırımcısı olarak insan bu şekilde bakmalıdır. Şimdi değer yatırımcısı dediğiniz sürekli hissede mi kalır? Hiç hisse satmaz mı? O da değil.
Şimdi değer yatırımcısı o değere ulaştığı zaman satar. Mesela ben bir değer yatırımcısıyım. 2013 senesinde, 2023 senesinde ciddi portföyümdeki hisseler değerine ulaştığı zaman bunları sattım. Bir kısmını bunun borsadan çektim. Bir kısmı halen borsada ucuz hisselere geçerek bıraktım. Önemli olan burada bir değere yatırım yapmak. İşte o zaman için ucuz olarak evi görüyorsanız, hisseleri pahalı görüyorsanız gidiyorsunuz ev alıyorsunuz. O da bir değer yatırımı. Sadece borsada olmanız gerekir diye bir şey yok. Değer yatırımı mantığı ucuz bir hisseye veya mala yatırım yapmak. Ve bunun primlenmesini beklemek ve primlendikten sonra da satışında bulunmak ve satabilmek, aşık olmamak, öyle söyleyeyim. Ve ondan sonra da belirli bir kısmını en azından realize ettiğiniz zaman, mesela benim değer yatırımında şöyle bir şeyim vardır, onu da anlatmak isterim burada. Mesela bir hisse aldınız. Diyelim ki Akbank hissesi, örnek veriyorum. 15 liradan aldınız. Bu hisse 30 lira oldu. Ondan sonra ama siz diyorsunuz ki Akbank 45 lira olabilir, 50 lira olabilir. Ne yaparsınız? 30 lirada önemli bir birebir hedefidir. Bir yarısını satarsınız. 15 lirada koyduğunuz ana paranızı geri alırsınız. Daha sonra kalan para zaten sizin karınızdır. Yani burada 30 liradan hisse tekrar 25 liraya da düşse, 20 liraya da düşse o yarattığınız nakitle size destekte tekrar alım fırsatı sunabileceği gibi hisse kopup 30 lirada durmayıp diyelim ki 45 liraya gitti. O zaman da siz sadece yarısını sattığınız için hissenin yine karınızı burada bir şekilde arttırma durumundasınız. Onun için burada strateji çok önemlidir değer yatırımında. Yani değer yatırımcısı demek illa sürekli borsada hiç hisse satmadan bekleyecek demek değildir. Borsada sürekli hisse satmadan da bekleyebilirsiniz ama ne yaparsınız? Değerlenen bir hisseden daha ucuz bulduğunuz bir hisseye geçersiniz. Ama işte onun başını bu tarz dış olaylarla veya dış şoklarla veya anlık haberlerle vesairelerle gelen hareketlerde taşıyacak kadar sizin pozisyon taşıma lüksünüz olması lazım. Bunun için ne yapmanız lazım? Krediden, kaldıraçtan vesaireden uzak durmanız lazım. Çünkü işte bu tarz biliyorsunuz işte Trump Perşembe günü 2 hafta sonra kararımı vereceğim dedi ve 2 gün sonra bombalama olayı oldu. Onun için bunu hiçbir şekilde bilebilme şansınız yok. Yani Cuma günü baktığımız zaman tamamen bu olaydan sonra mesela bizde de ciddi bir şekilde 9200 lira kadar bir toparlanma geldi. Yani 9090 seviyesinden tekrar 9050'leri kırmadan destek oldu piyasa. Şimdi dünya piyasalarına bakıyorsunuz. İşte herkes diyordu ki petrol Hürmüz Boğazı kapatırsa 150 dolar olur, şey olur vesaire. Şimdi petrol 77 dolarda açıldı. Yani bu demek değildir ki petrol 80'e 90'a buradan çıkmayacak demek değildir. İleriki süreçte kademeli olarak olaylar bozulursa tabii ki çıkabilir. Ama önemli olan sizin burada Kendi aldığınız pozisyon, kendi ortak olduğunuz şirketin durumunun ne olduğudur. Atıyorum siz bir şirket aldınız, İran'daki olaylardan çok ciddi bir şekilde etkilenebilir. O zaman belki bu hissede değiştirmeyi düşünebilirsiniz başka bir hisseye vesaire. Veya bir hisse aldınız, işte petrol fiyatlarının çıkışından çok iyi yararlanabilir. Bu sizin için bir fırsat olabilir. Ama siz gidip de sadece portföyünüzde, portföy diyorum işte hisse olarak tek hisse alırsanız o zaman riskinizi siz maksimize ediyorsunuz. Onun için bir portföy mantığı dahilinde paranızı değer yatırımında değeri ucuz olan hisseleri alıp sabırla bunların başını beklemek ve yeri geldiğinde de bunları belirli bir kısmını belki de grafiklere göre yapabiliyorsanız, becerebiliyorsanız %10'luk, %20'lik bir kısmını trade ederek kalan kısmı %80 kısmıyla portföyünüzü maksimize ederek ve karınızı maksimize ederek olaya katılabilirsiniz. Ve zamanı geldiğinde de işte mesela 2013 senesinde borsa mesela 5 dolardı. Şu anki seviyede 500 dolardı, öyle söyleyeyim. Şimdi 500 dolara geldiği zaman şu anda borsamız 250 dolarlarda geziyor hala. 230 dolarlarda, 250 dolarlarda. 500 dolara geldiği zaman artık belirli bir seviyede doygunluğa ulaştığı zaman siz bu paranızı işte değer yatırımı olarak gördüğünüz parayı o zaman çıkıp başka bir enstrümana kaydırmanız daha mantıklı olur. Ama siz burada bir sene bu işi fonlamışsınız. Ucuz hisselere yatırım yapmışsınız. Ondan sonra işte Merkez Bankası bir şekilde işler düzelince faiz indirimi patikasına gireceğini sinyalini vermiş. Artık birçok şey fiyatlanmışken siz gidip de buradan işte 8500'e mi düşer endeks, şöyle mi olur, böyle mi olur diye elinizdeki hisseyi gereksiz yere değiştirdiğinizde veya sattığınız zaman bu tarz olaylarla bu hisseleri tekrar geri alırken çok daha farklı yukarıdan pozisyon kapatmak durumunda kalıyorsunuz. Bu da insan psikolojisine ters. Yani psikolojik olarak 8 liraya sattığınız bir hisseyi gidip 10 liradan almak kolay değil. Öyle söyleyeyim. Onun için bu tarz durumlarda bir, riskinizi çok iyi ayarlayacaksınız. Kredi kaldıraçtan kesinlikle uzak duracaksınız. Çünkü kredi kaldıraçlı piyasalarda bu pozisyonu taşıma lüksünüz yok. Endeksin %1 düşmesi, siz 1'e 10 kaldıraç aldıysanız VİOP'ta size %10 düşürüyor. Diyelim ki bir şok oldu. İran'da karşılık verdi. Şu oldu, bu oldu. Bütün hisseler taban oldu. Biz bunu zamanında görmedik mi? Gördük. İşte pandemi zamanında da gördük. Bir anda %50 düştü borsa pandemi zamanında. Yani olduğu yerden %50 aşağıya geldi ve şey gibi, yani nasıl diyeyim, tutulmayan bir bıçak gibi resmen geldi. İşte o zaman batan insanlar veya daha önceki düşüşlerde borsalarda batan insanlar tamamen riskini ayarlamayan ve bir stratejiye dayalı bir şekilde yatırım yapmayan insanlar oluyor.
Bir diğer olay, şimdi insanlarda şöyle bir şey var. Çıkmış hisseye yatırım yapıyorlar. Yani atıyorum 5 lira oluyor, hisse almıyorsunuz. O 6 lira oluyor, almıyorsunuz. 10 lira oluyor, almıyorsunuz. 20 lira oluyor, almıyorsunuz. 30 lira oluyor. Bu hisse artık çok gitti diyorsunuz. Daha da gidecek, işte 100 lira olacak diyorlar. 50 lira olacak diyorlar. Bu sefer siz 30 liradan alıyorsunuz. 6 liradan verip oraya zaten getiren insanlar da bu hisseyi size kademeli olarak biraz daha belki yukarıya götürerek satıyorlar. Ve ondan sonra siz bu hissenin son sahibi oluyorsunuz. 30 liralık hisse tekrar 6 liraya düşüyor. Siz diyorsunuz ki borsa kumar yeri, işte borsa oynadık, bittik, işte şöyle olduk, böyle olduk. İşte burada değer yatırımı yine öne çıkıyor. Yani bu tarz hisseleri çabuk ve zengin olma hevesiyle bir kere borsada olmamanız lazım. Borsada çabuk da zengin olabilirsiniz. Belki şansınız yaver gidebilir ama çabuk zengin olduğunuz parayı da çabuk kaybedersiniz. Niye? Çünkü o doğru bir yaklaşımla siz almamışsınızdır. O şansınız yaver gitmiştir. Bir hissede, iki hissede bir şekilde kazanmışsınızdır. Onun için bu işi iş olarak ve finansal okuryazarlıkla bir finansal özgürlük olarak yapacaksanız bundaki olayları bundan sonraki videolarda ben biraz daha fazla anlatacağım. Şimdi kafanızı daha fazla <laughs> bu şekilde ağrıtmayayım çünkü önemli olan burada neye yatırım yaptınız. Bakın tekrar diyorum. Siz bir değere yatırım yapıyorsunuz. Bir endeks rakamına veya bir Bitcoin'deki gibi işte bir coin bazlı temeli olmayan veya bazılarında işte altcoin'lerde özellikle olmayan bir şeye yatırım yapmıyorsunuz. Bir anda onlarda %50 bir kayıp olabilir. Ama borsada böyle bir kayıp, yani %5'lik bir kayıp, %3'lük bir kayıp vesaire. İşte patronun yerine koyun kendinizi. Patron herhangi bir şey yapıyor mu? Yapmıyor o anda, bekliyor. Hatta parası varsa buyback yapan patronlar var bakın şimdi. Şimdi son olarak grafiklere çarşambadan kalan bakmayanlar için grafiklere de bakalım. Çarşamba yorumunu da isterseniz tekrar geri dönüp bakabilirsiniz. Çünkü orada Brent petrolle ilgili ve altınla ilgili analizler de vardı. Şimdi ben borsa kısmına bakacağım ve altın kısmına bakacağım bugün grafiklerde. Ondan sonra da çünkü Brent petrolü henüz şu anda kapalı olduğu için grafiği tam oturmadı Matrix'te. Altın kısmına ve borsa kısmına bakalım. Evet, şimdi burada 3 tane grafik üzerinde yorumlarımızı yapalım. İlk grafiğimiz günlük bist 100 grafiği. Bist 100 grafiğinde gördüğünüz gibi 8500'den gelen trendimiz mavi trend ve yeşil trendimizde aradaki bir trendti. Bildiğiniz gibi bu günlük trendde bu seviyenin altına gelip bu seviye tuzak gibi kaldı. Daha sonra tekrar yukarı attık. Ve şimdi tekrar yeşil trendin altında bir gün kapanış yapsak da tekrar kapanışımız Cuma günü 9203 seviyesinden oldu. Şimdi bu yeşil trend tabii biraz burada çalışmamaya başladı. Onun için haftaya da bakacağız ve bu yeşil trendi artık kaldırmaya başlayacağız haftaya olan gelişimlerle birlikte. Önemli olan buradaki bu artık aşağıdan gelen mavi trendimizin kırılmaması. Bu da işte 9058 seviyelerinden ve haftalık olarak da 9052 seviyelerinden geçiyor. Özet olarak 9050 seviyesi diyelim biz buna. Önemli bir destek noktası borsada aşağıda. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece de şu anda bir sıkıntı gözükmüyor. Tabii ortamda gündem çok sıkıntı ama biz de biraz daha desteklere oldukça yakınız. Onun için bu seviyenin altında bir hareket olmadan veya 9000 seviyelerinin altında bir kapanış olmadan diyelim, daha aşağıları konuşmak için şu anda henüz erken. Çarşamba günü gelişmelere göre bunu tekrar yine değerlendiririz. Günlük grafikteki olay bu. Haftalık grafikte baktığımız zaman buradaki görüntüde çarşamba günkü yorumda daha olumlu şeylerin olduğunu söylemiştim. Bakın şimdi tekrar bu çubukların hepsi haftalık çubuk tabii ki. Burada 10.900'lerden başlayan bir düşen trend var ve biz bu düşen trendi 3 hafta önce yukarıya kırarak 9500 kapatarak aslında yukarıya doğru kırdık. Şimdi aşağıdan gelen trendimiz de 9052 seviyesi ve ondan sonra da gelen bu düşüşlerle birlikte biz tekrar bu düşen trendin altında bir kapanış almadık. Geçtiğimiz haftaki kapanışımız 9311 seviyesinden, en son hafta yani cuma günkü kapanışımız da 9203 seviyesinden oldu. Ve bu haftalık olarak baktığımız zaman 9139 seviyesinden geçiyor bu trend çizgisi. Onun için aşağı trend 9052, yukarı trend de 9139 seviyeleri önemli bir kritik bir eşik, bir destek olarak bize çalışmaya devam ederse bu hafta, haftanın geri kalanında biz tekrar 9500'lere doğru atak yapabilecek bir piyasayı da belki beraberinde yaşayacağız. Şimdi tabii bu hafta biraz daha vade sonuna doğru yaklaşıyoruz. Buradaki pozisyonlanmalar şayet 9000 altına doğru gelme olursa piyasada, o zaman shortçuların vadeyi aşağıda kapatmak için biraz daha bastıracağı bir piyasayı da görebiliriz. Tam tersi 9050 altına gelmeden bu piyasa desteği bulursa bu sefer shortçuların bu pozisyonları kapamak için piyasayı yukarıya itebileceği, aşağıya gelmediği için itebileceği kapanmaları da görebiliriz. Onun için bunu haftanın başındaki işlemlerde dikkatle takip edeceğiz. Ve çarşamba günkü yorumda da tekrar bunu bir kez daha değerlendiririz. Şimdi tabii altına da bakalım. Petrol fiyatlarında dediğim gibi sadece şu anda Amerika vadelileri açık olduğu için onların tam bir Matrix'teki yansımasını şu anda ben size gösteremiyorum bu programında. Ama dediğim gibi 79 dolarlardan açıldı ve 77,5 dolarlar seviyesinde Brent petrolünün vadelileri işlem görüyor. Cuma Cuma günkü seviyesi de zaten 75-76 seviyelerindeydi. Öyle çok hızlı bir gapli bir açılış petrol fiyatlarında da yok. Şimdi altın fiyatlarına geldiğimiz zaman altın fiyatının da, grafiğini de şöyle büyük yapalım. Burada aşağıdan gelen bir trend, yeni bir trend oluşmuştu biliyorsunuz. Ve bu trendin altında Perşembe günü bir kapanış aldık. Hatta ben çarşamba günü yayını yaparken, size grafiği çekerken tam 3370'ler seviyelerindeydi ve şu alttaki çubuk henüz oluşmamıştı. Orada da belirtmiştim, bu alttaki çubuk, yani şayet bu seviyelerin altında biz kalıyorsak o zaman tekrar bu yukarıdan gelen bir düşüş trendi çalışmaya başlayacak diyorduk. Ki bu trend aslında çalışmaya da başladı. Ancak tabii şöyle bir sıkıntı oldu burada. Bu trend tam çalışırken Cuma günkü kapanış geldi ve Cuma günkü kapanış 3393 seviyesinde oldu. Onun için henüz şu düşüş trendine altın girdi diyemeyeceğiz ve şu trendimizi şu an için iptal edeceğiz. Evet, şimdi altına bu şekilde bakacağız. Yalnız burada yükselen trendin de şu anda bakın bugün bile açılışta üstüne çıkmadık. Yani 3400 üstünde hareketler görmeden altında şu anda biraz daha 3279'a doğru gevşeyecek gibi bir görüntü var. Yani bu kadar tantanaya ve olaya rağmen de tabii altının böyle açılması işte o biraz enteresan. Bu artık altında son geliyor mu diye düşünmeden edemiyor insan. Onun için burada grafiklere biz yine sadık olarak yorumlarımızı yapacağız. Aşağıya doğru gevşeme olursa ilk Fibonacci destek seviyesi 3279 ve ardından da trend desteği 3239 seviyelerinden geçiyor. Buralara kadar da şayet olumlu bir görüşme veya vesaire bir haber akışı gelirse de altının buralara kadar gevşemesi bizi şaşırtmayacaktır diyelim. Ve çarşamba günkü yorumumuzda görüşmek üzere diyerek sizlere hepinize sağlık, huzur ve bereket dolu bir hafta diliyorum.